Bir videoyla daha yine karşınızdayız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Hep challenge, hep challenge. Sıkıldınız, fark ettik. Biz de artık yeni şeyler deneyelim dedik. Bugün telefonda insanları trolleyeceğiz arkadaşlar. Bünyamin benim te telefonumla kendi arkadaşlarımı, ben de Bünyamin'in telefonumla kendi arkadaşlarımı trolleyeceğim. Arkadaşlar inşallah güzel bir video çıkaracağız. E, zaten bu video yayındaysa güzel bir şeyler olmuştur artık yani bunu izliyorsanız. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bak unutanlarınız var. Bak kavga etmeyelim. <laughs> Bulacağım hepinizi. Bu arada arkadaşlar güzel bir yorum gelmiş. Bunu da burada dinlendirmekten çok onur duyuyorum. Okumak istiyorum o yorumu. Kendisi bizim kanalı takip eden sıkça, nerede kanka bulamadım. Kendisi bizim kanalı çok sıkça takip ediyor herhalde. Tayfun Tayfun diye <laughs> sorup duruyor. Onu hemen buluyorum. Ya da bir e, internet mi kapalı?
Yani internetler kapalı.
<laughs> Oğlum milleti trolleyecektik, biz trollendik. Arkadaşlar Uğur Akgün diye bir herhalde.
Hı.
Şimdi bir milyon abone plaketini bir sene alırsınız dedi. İnşallah alırız. Ve Tayfun'a selam göndermiş. Bu arada Tayfun abimizin de çocuğu oluyor. Allah hayırlı bir evlat vermeyi nasip etsin. Ne yapıyor? Yorum mu arıyorsun?
Aradım da bulamadım. Boş ver, tamam.
Ararım her gece seni hem de deli gibi. Olmuyor sevdiğim. Olmuyor, olmuyor. Okur musun kanka?
Bu şekilde devam. Tayfun'a selamımı iletin lütfen. Başarılarınızın devamını dilerim. Böyle giderse çok güzel yerlere gelirsiniz. Bir sene sonra bir milyon abone plaketini alırsınız.
Hedefim o, biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten o plaket almak.
Sizin YouTube kanalınızı keşfettiğim için çok mutluyum.
Biz de senin gibi bir...
Biz de sana teşekkür ederiz kardeşim.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoya geçelim. İlk kim arasın kanka?
İlk siftahı sen yap.
Ben mi yapayım?
Evet.
Kimle başlayayım? Evet arkadaşlar, ilk ben arıyorum. Arıyoruz. Kimi arayalım?
Seç.
Ogo Mogo.
Dur ben sana söyleyeyim.
<laughs> A grubundan.
Şunu ara ilk.
Şu beş yüz elli bin. Açmayanlar da var. Bunu mu demiştin kanka? Şu demiştin. Ben burada görüyorum kanka onu. Evet arkadaşlar, arıyorum.
Bipleme.
Alo. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Ben kimle görüşüyorum asıl?
Az. Beni, beni bırak, sen kimsin?
Merhaba. Ne?
Beni bırak, sen kimsin?
Ben kimsin? Sen?
Ya beni bırak, sen kimsin?
Asıl sen kimsin?
Ya beni bırak, sen kimsin?
Niye arıyorsun o zaman?
Niye? Herkes var.
Ne?
Alo.
Kimsin lan?
Kızım nerede?
Ne kızı ya?
Kızım nerede? Hemen yerini söyleyin.
Kızının yerini ben nereden bileyim?
Kızım nerede?
Kızım niye ne ya? Bak polisler resmen.
Alo.
Ben senin kızını nereden bileyim?
Yok kızım nerede?
Bilmiyorum, kapat.
Oğlum.
Ne bileyim? Hayır.
Bak şimdi. Şaka öyle yapılmaz.
Dur dur kanka. Dur. Yo niye kapatıyorsun?
Alo.
Yo niye kapatıyorsun?
Bey, beyefendi ben sizin kızınızı tanımıyorum. Kızınızı bilmiyorum. Yanlış numarayı aradınız.
Alo.
O yüzden.
Alo.
Alo.
Ee, telefon hoparlör mü şu an? Sadece sen mi duyuyorsun?
Evet. Tüm aile duyuyor şu an.
Tüm aile mi duyuyor?
Al sana tura işte.
Aile şu an.
Sadece sen duyarsan iyi olur şu an. Bir şey itiraf edeceğiz de.
Neden?
Bir şey itiraf edeceğim.
Tamam lütfen.
Kanka benim Hüseyin.
Kimse.
Kanka benim Hüseyin.
Fark ettim. Ya Allah belanı vermesin. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Millet ayaklandı.
Kanka şimdi bunu YouTube'da milleti trollüyoruz diye bir YouTube videosu çekiyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
El sallasın.
Tamam, paylaşacağım.
Bunu yayınlıyorum.
Selam söylesin.
Tamam ya, tamam.
Yayınlıyorum. Sıkıntı var mı kanka?
Gece gece güldürdüm. Gece gece güldürdüm. Sağ ol.
İnşallah ömür boyu gülersin kankam benim.
Tamam hadi iyi akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar, hakkını helal et. Tamam. Kanka sıra sende. Bu arada selam gönderiyorum kendisine. Şimdi ismini burada vermek istemiyorum. Paylaş dedi ama ismini <laughs> vermek istemiyorum. Ben onu çizeyim. Ya kanka biz ne biçim adamız ya. Kimi arıyorsun kanka? Ver sesi hoparlörü. Tamam. <laughs> Açmıyor. Açmıyor.
Millet.
Evet arkadaşlar, bu beyefendinin arkadaşları telefona bakmadığı için sadece benimkileri arıyoruz.
Millet, millet, millet yatıyor.
Millet yatıyor hakikaten, bu saatte de adamlar niye söylüyor? Bunu yapalım, bunu yapalım.
Hmm.
Bu kimmiş? Kanka milleti var ya, kavga ettireceğiz ha.
Buna az önceki arkadaşa yaptığımızın aynısını yapalım.
Buna farklı bir şey yapacağım.
Fidye muhabbeti koyalım ortaya.
Açacak mı? O var. Bir de açmıyorlar, o da sıkıntı anasını.
Ne bileyim ne olacak, saat geç.
Alo.
Efendim?
Merhabalar.
Merhabalar.
Kiminle görüşüyorum? Alo.
Şük Şükriye ben.
Şükriye mi?
Aynen.
Biz sizi farklı bir insanla bekliyorduk.
Anlamadım.
Kızım, yan, kızın yanımızda mı?
E, Dilek ben.
Kızım yanınızda mı?
Ne kızı?
Fidye getirdim ben istediğiniz yere. Kızım yanınızda mı?
Anlamadım.
Kızımın sesini duymak istiyorum hanımefendi. Fidyeyi getirdim ben istediğiniz yere. Kızım nerede?
Yanlış numara, ben bilmiyorum.
Ya bu numarayı verdiniz ya bana hanımefendi.
Ne numarası ya?
Bu numarayı.
Siz kimsiniz tam olarak?
Ya kızımı kaçırıyorsunuz kaçırıyorsunuz. Bir de şurada fidye istiyorsunuz. Bir de tanımıyorsunuz. Kızım nerede?
E, abi, abi şöyle bir şey var. Şu an siz beni ilk defa aradınız. İsterseniz e, şey emniyete gidip soruşturabilirsiniz. Yani ben tanımıyorum.
Ya emniyeti karıştırma diyorsun bana, şimdi gelmişsin burada diyorsun ki emniyete gidin sorun kardeşim. Ya bana demedin mi saat on iki gibi getir şuraya parayı?
Ne parası ya, ben anlamadım.
Fidye istediniz kardeşim yani.
Beyefendi gerçekten anlamıyorum ben sizi.
Alo.
Yanlış numara. Alo.
Alo. Kanka.
Ha, sen kimsin ya?
Sen sen.
Sus oğlum sus. Hüseyin Şeneroğlu desem tanımırsınız.
Ya siz kimsiniz ya?
Hüseyin Şeneroğlu kendisi YouTuber.
Ha Hüseyin sen misin?
Hop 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 küfür etme. Küfür etme, yayındayız.
Oğlum, oğlum manyak mısınız?
Kanka şu an çekimdeyiz.
Efendim? Anladım. İyi çekimler kanka, bol şans.
Sa sağ ol, teşekkür ederim de e, sana kanka milleti trollüyoruz videosu çekiyoruz.
Kanka korktum ya, sen ne yapıyorsun sen, korktum. Allah. Korktum ya.
Kanka, ikinci kurban sen oldun kanka maalesef.
Abi iyi iyi. Cidden korkuyorum diyorum, ne düşüyordu falan. <clears throat> Gerçekten.
Kanka özür dilerim öncelikle. Kanka bunu yayınlıyor, sıkıntı var mı?
Ya sorun değil de. Ya, yayına ya sıkıntı yok.
Kanka özür dilerim, hakkını helal et.
<laughs> Helal olsun da sorun yok yani.
Oğlum kalp atışları değişti.
Şerefsizim, nefes alışın değişti kız bir anda.
Sesi değişti.
Kanka ne bileyim para falan deyince bir kaçırma falan diye düşündüm.
Ha.
Yok parayı bir de biz veriyoruz yani onlar da istemiyoruz.
Bir de parayı biz veriyoruz. Ulan insan der ki şu hesabı atın.
Ya bilmiyorum, bir anda bir korktum o yüzden.
Korkut kanka korkuttuğum, korkuttuğum için özür dilerim seni.
Emniyeti karıştırdım oğlum, görmüyor musun?
Ne yapalım?
Kanka sorun değil.
Kur, kurban seçmemiz lazımdı. Bu da sen, sendin.
Sorun değil kanka.
<laughs> Tamam. Hakkını helal et tekrardan.
Helal olsun, arkadaşlarına selam söyle.
Sağ ol. Aleykümselam kanki. Hadi görüşürüz. Akşam ben yazarım sana.
Tamam, bay bay.
Bay bay.
Abi bendekiler hırsım korkak lan.
Oğlum sorma kızın sesi birden değişti ya.
<laughs> Nefesi değişti.
Ne parası diye emniyete haber ver.
Ulan ben olsam derim ki kardeşim şu hesaba yatır derim.
Yatır hesabı. <laughs> Ben neredesin geliyorum.
Çiziyoruz. Abi ya arkadaşlar şöyle sıkıntılar oluyor. Kimisi telefonu açmıyor, kimisi de diyor ki yayınlama. O yüzden böyle şeyler oluyor. Şimdi bir arkadaşlar arıyoruz. Ha çalıyor.
Alo.
Alo.
Efendim?
İyi günler.
İyi günler.
Ee, bugün bana bir saat önce mesaj atmışsınız da dönemedim. Ee, o yüzden aramak istedim.
Bünyamin.
Hemen mi tanıdın arkadaş ya?
Oğlum ben dedim ver ben konuşayım işte. Kız ayıktı işte ben dedim.
Anasını satayım ya. Hemen, hemen anlaşılır mı arkadaş ya?
Şey e, merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Şimdi biz YouTube'da video çekiyoruz da.
Evet.
İnsan hemen de tanıdım maşallah maşallah.
Hemen tanıdım. Ee, trolleyelim dedik, trollemedik.
Ben buna dedim sesini değiştir falan. E, trolleyemedik seni.
Benim ama bayağı bir samimi arkadaşım. Sesinden tanıması normal ya.
Tamam samimi arkadaşım da ben dedim ver ben trolleyeyim dedim işte.
Değiştirsen de o tanır ya.
Tamam. Kusura bakma seni rahatsız ettik bu saatte.
Yok, sorun değil, estağfurullah.
Tamam. Bunu da yayınlamıyoruz zaten seninkini.
<laughs> Olur, fark etmez.
Fark etmez. Pay yayın.
Yayınla dersen yayınlayacağız.
Benim için hiç fark etmez.
Tamam.
Tamam ben sana sonra yazarım.
Kanalı takip ediyor musun?
Evet biliyorum ee, ama takip ediyor muyum, takip ettim mi bilmiyorum da birkaç
Aa. Ya videoları izlemiyorsun tabii ki büyük şeyle.
<laughs> yok birkaç tanesini izlemiştim.
Tamam. Teşekkür ederiz. Yorumlarımızı bekliyoruz.
Hadi iyi geceler, görüşürüz. Kendine dikkat
Hadi hayırlı
Rica ederim,
et.
geceler.
kolay gelsin. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Benim numaramın aynısını yap. Merhabalar falan dedim. Alo böyle şeyle konuş. Biraz şeyle konuş.
Efendim?
Alo.
Buyurun.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, benim kız arkadaşıma mesaj atmışsınız.
Kimsiniz?
Ben kimsin diyorsun. Ben sana diyorum ki benim kız arkadaşıma mesaj atmışsın diyorum. Sen bana kimsin diyorsun ya. Sen kimsin aslında?
İşte ona göre kim olduğunu çıkartacağım. Hangi kişi olduğuna göre.
Demek ki o kadar çok kişiye yazıyorsun ki bilmiyorsun yani ha? Sen e, evli bir bayana yazmayı utanmıyor musun kardeşim?
Yani aynen öyle. Yok bak işte orada bir dur. Evliliğe yazmam.
E bu kızın yüzünde e, parmağında yüzük var. Sözlü olduğunu bilmiyor musun?
Kim hangi kız ya? Kanka işim var. Kimsin bilmiyorum da numara da kayıtlı değil.
Ece diye birisi.
Ece kim ya?
Instagram'dan yazmışım bugün. Gir D M'lerine bak.
Yok Instagram'dan kimseye mesaj atmam.
Yalansa
Ne? Tamam.
selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arif, şu an çekimdeyiz kanka.
He kanki kusura bakmayın ya. Ben Kimsenin numarasını kaydetmedim.
İyi ki de yapmadın kanka.
Evet. Yapsaydın olmazdı.
Ne, ne yapmadım?
İyi ki de kaydetmedin kanka. Bünyamin'den aradım seni. Şu an çekimdeyiz.
Kanka bir şey yok.
Ee, kanka e, istiyorsan yayınlayalım, istiyorsan, istemiyorsan yayınlamayalım.
He. Kanka yayından kanka sıkıntı yok ya.
Tamam kanki, hakkını helal et sen. Kanka kurban sen oldun. <laughs>
Helal olsun, sıkıntı yok kanka. Şey yaptığımız doğru yani.
Tamam. Tamam.
Yazdığımız doğru da hangisi olduğunu
Ulan yazdığım doğru diyor.
<laughs>
Oğlum itiraf etme, sus lan sus.
Ya, ya kanka sıkıntı yok, yayınlayın onları ya. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız?
Ha bak doğru söylüyor adam.
Adam, adam o kadar sert geldi.
Açık sözlü.
Yani kanka her yani her e, şeyin bir şeyi var ama evli evli bir bayan değiliz ama orada bilir evli bayan yasak.
Kanka. Tabii canım, o kadar da biz karaktersiz insanlar değiliz elhamdülillah.
Evet.
Tabii. Bir de kanka yani biz Çorumluyuz. Bizim çevremiz belli. Bizim çevremizde Ece diye kimse yok ki. İsmi
He ya çok.
Ay.
Oğlum hakikaten lan bizim oralarda Ece mece yok yani.
<laughs> Yok.
Ya ismi değişti yani kanka. Bak bunları da yayınla.
Ya, sıkıntı, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam kanka, bir dahaki videoda seni görmek dileğiyle diyorum.
Kesin, kesinlikle. Tamam kanka, ben de çok istiyorum onu.
İnşallah. Arif de arkadaşlar bu arada Arif, Arif de artık videolarda olmakla şey yok.
Adam.
Bunu da söyleyelim. Kendine iyi bak kanka, çalışıyor mu şu an?
Aynen kanka, işteyim şu anda.
Ha, tamam, Allah kolaylık versin kanka, görüşürüz.
Sağ ol, Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Sen de. Adamın dediğini duydun mu? E, yazdığım doğru da evliye yazmıyor.
Ha, <laughs> yazdım.
Ne yazıyorum lan el adamın kızına? Yok mu kanka senin numaralar?
Yok.
Bence vardır birkaç tane kurcala şöyle benim gibi.
Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, elimizden geldiğince komik bir video, insanları trollemeye çalıştık. Bunun da evet ikincisi de gelmek olacak farklı bir şekilde serüvende. Bu sefer sosyal medya üzerinden, sosyal medya, medya, fark ettin mi? Medya değil, medya.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Umarım güldürmüşüzdür sizi. Biz <laughs> biraz güldük.
Instagram adreslerimiz açıklamada.